Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en sevdiğim oyuncaklarımla birlikte yeni helikopter aldım arkadaşlar. Bu helikopterin kutu açılımını yapacağız. Kutu açılımına geçmeden önce size yarınki videomla ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Yarınki videoda arkadaşlar denize gideceğiz ve bu görmüş olduğunuz kürekle kumdan kale yapacağız. Bu gördüğünüz Haribo dolu kovayı da arkadaşlar kumdan kalıp yapmak için kullanacağız. Tabii ki önce Haribo'ları boşaltacağız. Bakın bir sürü jelibon var burada. Bu jelibonları boşalttıktan sonra kumdan kale yapmaya başlayacağız. Bunun içini kumla doldurup arkadaşlar bu kürekle dolduracağız. Şimdilik arkadaşlar bu kürekle jelibonlarımızı geri dolduralım ve helikopterimizin açılımına geçelim hemen. Neyse arkadaşlar, bunu sonra toplarız. Şimdi helikopterimizi açalım. Çünkü çok merak ediyorum acaba gerçekten uçuyor mu diye. Burada kumandası olabilir buranın altında. Bir bakacağız şimdi kumanda var mıymış yok muymuş. Kumandası varsa da eğer balkona çıkıp uçuracağım arkadaşlar. Ortalık dağınıkken video çekemedim arkadaşlar. Jelibonları bir güzel topladım. Şimdi artık açabiliriz helikopterimizi. Yırtmadan açmak istiyorum bunu ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Mecbur yırtacağız. Yanlışlıkla fiyatını da getirmişiz. Neyse. Çıkaralım şimdi. Ve tadam. Kumanda yokmuş arkadaşlar. Bakalım pili var mı? Belki pille uçuyordur. Önce ipini keselim. Tamam. İpini kestik. Ve helikopter karşımızda. Ama pili yok gibi arkadaşlar. Maalesef böyle uçamaz gibi gözüküyor. Yine de çok güzel tatlı bir helikoptermiş. Kapısı açılıyor mu? Kapısı da açılmıyor. Öbür kapısı o da açılmıyor. Bakın içinde bir tane koltuk var. Buna pijamaskeliler sığar gibi. Ama maalesef kapısı açılmıyor. Neyse arkadaşlar, yine de çok sevdim. Acaba yüzüyor mu suda, bir bakalım. Suda yüzüyorsa eğer yarınki videoyu çekmeye giderken bunu da götürürüz ve bunu da denize atarız arkadaşlar, helikopteri. Çok güzel olur. Şimdi bir kova su getireyim, bakalım yüzüyor mu? Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi kovamızı suyla dolduruyoruz. Tamam, doldu, suyu kapatabiliriz. Başka kova bulamadığım için jelibon kovasını suyla doldurduk. Şimdi bakalım. Bakalım helikopterimiz suda yüzüyor mu? Aa, sığmayacak mı ne? Sığmadı ama yüzmüyor arkadaşlar. Bakın hemen battı.
Maalesef arkadaşlar yüzmüyormuş. Olsun, yine de denize götürürüz, eğlenceli olur. Denizde belki uçar. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi helikopterimizi inceledik sizlerle birlikte. Çok güzel bir helikoptermiş, ben beğendim. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.